Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Türkiye'nin yakışıklı, karizmatik, başarılı oyuncularından olan Çağlar Ertuğrul'dan ve güzeller güzeli Deniz Baysal'dan özel paylaşımlar hazırladım. İkilinin aşk dolu fotoğraflarından, yepyeni görüntülerinden, eğlenceli karelerinden kanalımda paylaşıyorum. Paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Kanalımı izlemede kalın. Hoşça